Zınk. Moruk, bugün yeni bölümle karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Berber sanatını icra edeceğiz. Altın makas hesabı. Çok değerli bir dostuma fresh cut yapacağım. Yani semt tabiriyle tas kafa moruk. Gerçekten çıktıktan sonra herkes bu tıraş modelini soracak ve hepsinden bizzati olarak şey ücreti alacağım. İsim hakkı moruk. İşe yeni bir tabir getiriyoruz. Bundan sonra biziz. Şimdi salakta çayımızı içerek dostumuzu bekleyelim. Dostum geldikten sonra da tıraşımıza başlayacağız moruk. Biziz. Alo, neredesin bu oğlum? Üçten beri arıyoruz, hiçbir yerde yoksun.
Kuzen, duymamışım, ne oldu?
Moruk, tıraş vaktin geldi artık, hadi gel. Zınk.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Nasılsın abim?
İyiyim, sen nasılsın?
Ya vallahi şükür seni gördüm daha iyi oldum.
Sana efsane bir tıraş yapacağım, hazır mısın?
Hazırım abi.
Alalım seni şöyle koltuğuna.
Başlayayım abi.
Montunu ver kardeşim. Moruk, o kadar iyiyiz ki kendim kadar iyi bir tane çırak bulamadım. O yüzden her şeyi kendim yapacağım moruk. Geç kardeşim. Nasıl bir şey istiyorsun?
Abi yanları sıfırlayacağız.
Aha.
Üstten de
Kardeşim dedi, cart diye girdi buradan.
biraz kısaltırız abi.
Ne diyorsun ya?
Bir de sakalları inceltiriz biraz.
İnceltiriz moruk. Sen önce bir rahatla şöyle gevşe biraz.
Ben rahatım abi, sıkıntı yok.
Sensin. Sen saçını bir yıka kardeşim. Ben geliyorum. Sen başla kendini yavaştan.
Ben mi yıkayacağım abi?
Şampuanın orada, suyun orada moruk. Aynen. Oğlum biz doğal adamız.
Kendi mahalle berberimizde saçımızı da kendimiz yıkıyoruz. Berberim dışarıda çay içiyor.
Çaycı kardeşim. Çay toplarsan boşları yeni çay istiyoruz. Moruk şimdi olay burada samimiyet zaten. Anladın mı yani? Şimdi ben kendim yıkarım tabii ki ama e, o samimiyet geçmez. Adamın kendi saçını yıkaması daha hoş olur. Ben çünkü bana öyle yapıyorlar. Bugün gerçekten kendimi çok iyi hissediyorum. Dostumu da bayağı iyi yapacağım moruk. Buradan çıktığımızda muhtemelen hadisesinden Dua Lipa'sına kadar hepsi sıraya girecek. Ama biz tabii ki kimseye yüz vermeyeceğiz moruk. Çünkü yeni tıraş olmuş erkek özgüveniyiz.
Abi şampuan bitmiş.
Kardeşim bir şey olmaz, sen su, su da yararlıdır. Suda ne yapabilirsin? Devam devam, bitebilir şampuan. Biter yani. Sonuçta şişenin içinde bir şey moruk. Önemli olan onu onsuz da yıkayabilmek.
Hocam önemli.
Az eğitimmen çoğu bulamazmış.
Eyvallah. Bunu hiç unutma. Notumu aldım.
Yıkadın mı kardeşim?
Yıkıyorum abi.
Ben kurulamasını yapacağım, rahat ol. Kal orada, kal orada, kal orada.
Hadi çabuk yıka.
Gel böyle. Farkı hissedebiliyor musun?
Hissediyorum abi o ellerindeki o dokunuşu. Kafamda hissettim ben yani.
Gel.
Hesabı.
Flying carpet.
Bunu nasıl takacağız moruk?
Abi şöyle yanları sıfırlayacağız.
Bana bırak, bana bırak. Sana sıfır üç beş model yapacağım moruk. Bizzat olarak benim bulduğum bir icattır. Son zamanlarda da çokça insanlar tarafından kullanılan bir şey. sıfır, üç, beş, zınk. Bendesin moruk. Şimdi sana bir çizgi atacağım. Hayatının böyle en iyi çizgisi olacak moruk. Ve o çizgide ilerleyecek bütün hayatın, tamam mı? Bak kardeşim, görüyorsun ne kadar güzel trraş ediyorum seni şu an. Böyle aşağı doğru inelim.
Yapıyorsun abi sen ya.
Moruk rahat ol. Çünkü ben de kendim bir fil yirmi yıldır tıraş olduğum için moruk artık öğrendim bir şeyleri yani, anladın mı? Bak şöyle.
Şakasın ya.
Patlayıp patlayıp dükkana gidiyorlar, anlamadım moruk. Herkese sakız ikram ediyorlar falan hesabı. Kardeşim. Kardeşim senin pentoral bölgende bir basınç var.
Pentoral bölge nere abi?
Şurası kardeşim. Aminyal bölgende de şişkin.
O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil. Her
<laughs> Bana bırak ama moruk. Ben çünkü bu işleri biliyorum hesabı. Aminyum bölgendeki şişkinliği indireceğim. Pentonel bölgendeki basıncı da arttıracağım moruk. Ne olacak biliyor musun?
Zınk mı olacak abi?
Bak tek hareketin şu olacak. Tek harekette aynen moruk. Tıraşlarsın. Nasıl hissediyorsun kardeşim? Farkı hissedebiliyor musun?
Farkı hissediyorum abi.
Bir tek kulağımızın arkası kaldı hesabı. Şu dokunuşlar var ya moruk. Çok değerli dokunuşlar biliyor musun? Farkını hissedeceksin, rahat ol. Geçen gün Berber Federasyonu'ndan aradılar moruk.
Ne diyor abi?
Dediler ki haksız rekabet yapıyorsun. Biraz daha kötü kesmen lazım. Çünkü Türkiye'deki berberler seni yakalayamıyor dediler moruk. Ben de dedim ki benim sorunum değil ki kardeşim. Anladın mı? İnsanlara biz tarz yaratıyoruz yani. Bu tarz benim hesabı.
Bak beni
Kardeşim ben bir çay içeyim. Sen şöyle kendini biraz izle.
Kaç dakika gelirsin abi?
Geliyorum geliyorum şimdi geliyorum. Sen izle biraz kendini. Moruk bu tıraş işlerinde biliyorsunuz.
Nereye geldik?
Neresi burası lan? Daha arkadaşa temas yapmadım yani. Yandan temas yapacağız. Omuzlar delinecek. Haberler izlenecek moruk. Acanı yok değil mi kardeşim? Zaten bu hayatta ne... ne... Ama...
Hiçbir şey ne değer ne kim.
Alo. Moruk gel, kimse yok şu an. Müsaitim, tıraş edeyim seni.
Abi beş dakikadır bekliyorum burada ya.
Moruk gelebilirsin şu an, kimse yok, seni tıraş edebilirim. Sıra yok yani. Evet evet sen gel, en kötü burada bir iki saat beklersin. Sıkıntı yok ya. İş işi çeker moruk işte, böyle bir anda insanlar arıyor. Öyle değil mi?
Doğru.
Efendim Alper'im, sen de mi geliyorsun?
Oğlum toplanmayın lan!
Gel moruk. Bir kişi var sırada kardeşim, on dakikaya bitiyor onun işi. Sen gel, seni de bir saat hallederiz. Tamam moruk. En kötü burada üç dört saat beklersin max yani.
Ya ebenin am...
Bak başka bir yere gidersen küserim moruk. Konuşmam seninle bir daha. Haberin olsun yani. Böyle yapmayınca da başka yerlere gidiyorlar moruk. Anladın mı? İnsan kendini aldatılmış hissediyor yani.
Adama niye yamuk yapıyorsun?
Konuş abi.
Be kardeşim haberler de gerçekten var ya, insanın böyle içini sıkıyor be moruk. Ne diyorsun ya?
Bu haberlerimi izleyeceksin, tıraş mı edeceksin?
Ama şu yanlara bakar mısın moruk? Nasıl belli etti kendini? Görüyor musun?
Ya, yanlar on numara oldu abi.
Bak eşitliğine bak moruk.
Aynı hizada.
Aynı hizada koyarsın. Lütfen farkımı böyle mahalledeki gençlere de anlatırsan.
Senin farkın işte abi, o yüzden ben buraya geliyorum.
Farkımız, tarzımız Ümraniyeli olmamız hesabı. Şöyle biraz omuz destekli bir şeyler yapalım kardeşim sana. Hissediyor musun moruk? Orada bir delik oluşturmamız lazım ki tıraşını güzel etkilesin moruk. Sakızından memnun musun?
Memnunum abi, naneli.
Yenisini vereyim mi? Şurada beklersen moruk birkaç yudum daha alacağım birazdan. Bak normalde şu tekniği moruk şunu yapıyorlar. Şöyle tek el. Tamam bak şu. Moruk bunu böyle dört el yapacaksın moruk. Buradan, buradan, bir de buradan. Varsa berber yazsın yoruma, kapışalım moruk. Çay alabilir miyim?
Abi de benim şu ortada bir tane gül var abi. Burası yüksek kalıyor abi.
Evet.
Burayı en son böyle biraz daha kısaltırsan abi.
Kardeşim ben o gülü papatya yapacağım. Sen hiç merak etme moruk. Çay alabilir miyim? Biraz dikey. Sağ ol moruk. Moruk şu arabaya baksana ya.
Geçen gün aldım. Nerede o favori ilanlar? Bak lavuk yedi yüz elliden girdi ha.
Ne bu lan? Peugeot.
Ya yedi yüz elliden ilana girdi.
Hı-hı.
Sağ ön değişen var.
Değişmeyen tek şey değişimdir moruk.
Aynen. Neler yapıyor?
Çay alabilir miyim?
Tabii.
Ev bakıyorum bir de moruk.
O da var.
Biraz şöyle bana bir ilan göster, bir şeyler göster de moruk. Şu evimizi bir kavrlaştıralım ya, değil mi kardeşim? Sen şu ara katları görmüyorsun tabii şu an. Tepeden bakıyorum ben sana.
Ben şu an görmüyorum abi.
Sen onları yakalayamadın şu an. Bak şu. Araları görebiliyor musunuz moruk? Bak, ustalık işi moruk. Şuraya bakar mısınız? Kafaya kulaklık takarsın. iki saat üç saat çıkartmazsın ya moruk. Aynı efekti verdim sana şu an. Kaç para diyor lan? Ne diyorsun oğlum? dört. Kardeşim sana şimdi iki bin on internet kafe kreasyonu yaptım moruk. Tamam mı?
O nasıl oluyor abi?
Bak şimdi kardeşim burada muhabbet şu. Sen on iki saat bilgisayar başına kulaklık takmışsın moruk. Tamam mı?
Tamam abi.
Kafanın yamuk olmuş kafanın saçı. Şu an o modelsin.
E nasıl düzelteceksin abi bunu?
Makasla. Sen rahatta kal moruk. Şimdi bu kamuflaj tıraşıdır kardeşim. Bunu kulaklık takıyorsun kafana, çıkartıyorsun. Millet sanıyor ki aa kulaklıktan oldu ama öyle bir şey yok. Senin doğal halin, anladın mı yani?
Anladım.
Anlaşıldı hocam.
Kardeşim dün de yengenle hafif bir tartışma yaşadık, tamam mı? Şimdi o yüzden sana biraz depresif bir şey yaptım yani ama toparlayacağız. Sen rahat ol.
Sıkıntı yok abi, ben sendeyim.
Hiç kafanı yorma. Anladın mı? Biz bu işe geçen salı günü başladık. İşte senin abdominal bölgenin basınçlığını moruk böyle kurtaracağız.
Yeter abicim yeter.
Anladın? Şurayı görme moruk. Ne oldu?
Tamam.
Ronaldo. Yüzüne mi geldi?
Aynen abi. Bir kurutmayla bir önümdeki saçları alsan abi.
Kurutma yapmayalım şimdi, elektrik çok yakmasın moruk. Fırçamız var, onu alalım. İnanılmaz bir şey oldu be kardeşim. Gerçekten şu tarzını çekip dükkanın kapağına asmak isterim moruk.
Kardeşim bu ön, bir bekle. Ön çünkü niye yapıyorum biliyor musun? Değerli bir sanatçı olan Superman'in malum saçını biliyorsun kardeşim.
Biliyorum abi.
Şimdi sana oraya biraz daha böyle belli edecek şekilde yapalım ki insanlar seni Clark Kent sansın moruk.
Lan bana bak Clark Kent.
Bak gözüm kapalı kesiyorum bak.
Abi yamuk kesme ondan sonra.
Ne yamuğu be kardeşim, sen baksana dalgana ya. Bak mis gibi oldun oğlum harbiden. Şu bölgeyi görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi sana bir de ekstrem bir şey yapacağım moruk. Tabii önce seni biraz sulayacağım moruk. Hazır mısın?
Hazırım abi.
Kapa yüzünü.
Abi yüzmeyi ne sık?
Kapat gözlerini kardeşim. Kapat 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 kapat. Aç kardeşim gözlerini. Dükkandayım dostum. Kimse yok ya, tek başıma oturuyorum moruk. Gel gel, sıkıntı yok. Alırım seni, araya sıkıştırırız moruk. En kötü dört saat falan beklersin babaş. Maşallah bereketli geldin kardeşim ya. Şu geçişlere bak kardeşim. Öyle bir şey yaptık ki buraya var ya, sebze bile ekeriz moruk.
Abi ne yaptın ya?
Ronaldo'sun be oğlum.
Abi ben senden böyle istemedim ki.
Kardeşim bak sen arkanı göremiyorsun. Şöyle göstereyim, arkanda bir sürü saç var moruk. Anladın mı?
Abi tamam arkada var da önde hiç yok.
Parlayacağım kardeşim, arkada bir sürü saç var. O bütün kafana yeter o saç ya. Sen rahat ol.
Abi Allah aşkına bitir de gidin ben ya.
Senin... Tamam oğlum yeter, kalk. Al sakız kardeşim. Bir kendine gel, bir sakin ol ya. Ah. Harikasın bu oğlum. Şuna bak. Aha Hadise arıyor ya. Efendim Hadiseciğim. Evet şu an modelimi kesinlikle seninle görüştüremem. Kendisi cidden şu an one oldu ya. Number one moruk. Kardeşim sıraya girdiler moruk seni görmek için. Şöyle bir öne doğru bak kardeşim. Şimdi şöyle bak. <laughs> Bu enseyle çıkman doğru olmaz moruk. Ben şey dedirtmem yani. Oğuz'un tıraş ettiği adamın enseye bak dedirtmem kardeşim. Omzunu biraz bana getirebilir misin moruk? Kardeşim şimdi önlere ben jöle yapacağım moruk. Bunu böyle dikeceğiz önleri. Hazır mısın?
Hazırım abi. Anam. Pek bir fark görmedim abi.
Nasıl görmedim? Bir dakika şu şunu yapmamışım pardon. Şimdi bak. Şimdi oldu abi.
Şimdi oldu abi. Harbiden şimdi oldu.
Ben bir hava alacağım moruk. Bir de şurada bir ev bulmuşlar çocuklar. Ona bakıp geleceğim hemen, tamam mı moruk? Yarım saat kırk dakikaya gelirim. Sen o sıra kendini alıştır. Arkadaş biraz genç olduğu için Ronaldo'yu tanımadı.
Alo. Neredesin? Neredesin? Moruk mahallede bir tane berbere geldim. Beni bir tıraş etti. Harbi var ya moruk yok böyle bir şey. Bunu akşam düşürmemiz lazım.
Son dokunuşumu yapıyorum moruk. Nasıl kendine geliyorsun izle, tamam.
A few moments later.
Mis gibi oldu.
Kardeşim şuralara su vuralım ki biraz yeşersin. Tamam.
Tamam abi.
Hazır mısın kardeşim?
Hazırım abi.
Zınk.
Ben de görebilir miyim abi arkayı?
Kardeşim güveneceksin. Biz güven usulü çalışıyoruz. Ayna kullanmıyoruz moruk.
Tamam abi.
Ya sen enseni göremeyeceğin için insanlar senin enseni görecek ve sen o tepkiyi yaşayacaksın moruk. Diyecekler ki vay saça bak. Bunu kim yaptı moruk? Sen diyeceksin ki zınk abim yaptı moruk. Berbere beni getireceksin buraya, tıraş edeceğiz moruk.
Saç...
Bitti abi tıraş.
Tıraş bitti kardeşim. Saçını güzel görmen için yıkayacağım moruk. Tamam. Yat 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 yat. Soğuk su vurmayacağım sana. Çünkü sen artık zınk ailesinin bir üyesisin moruk. Saç olan yere sıkalım sadece. Çünkü öbür yerde saçın yok. Kardeşim benim. Saça bak be kardeşim var ya harbiden. Oğlum var ya benim başım bela sokacaksın ha. Sıraya girdi millet oğlum.
Toplanmayın lan!
Bir sürü kız geldi moruk senin yüzünden. Kardeşim kapat dükkanı. Şu kızları gönderin buradan.
Oğuz abi şurada.
Sağ ol kardeşim benim. Ben pazarı da çok severim. Yanıyor mu kafan?
Yanıyor abi.
Yanacak. Bu ne ki oğlum, millet cehennemde yanıyor moruk. Bu şu an sana bayağı iyi geldi kardeşim.
Bitti mi abi?
Bitti mi dayı? Bitti yani.
Ananı bacımı şu hale bak kardeşim benim be. Keşke senin gibi saçlarım olsaydı moruk.
Jöle var mı abi? Şu önlerde bir jöle sürelim.
Şimdi kardeşim bende o jöle yok da sprey yapacağız moruk.
Abi jöle istedim ben.
Bende kal. Bende kal. Rahatla. Bende kal. Bende kal.
Borcum ne kadar abi?
Borcun yok kardeşim. Bendensin.
Eyvallah abi. Dikkat et kendine.
Sen de canım benim.
Montun nerede abi?
Montun kardeşim çocuğun biri karıştırmış almış götürmüş ya.
Tamam abi. Ben sana telefon açarım o zaman.
Şey yaparız sen. Tamam tamam ben hallederim. Şöyle bakayım bir daha. Aman Allah'ım böyle bir şey yok be kardeşim. İyi moruk.
Allah'a emanet abi. Güle güle.
Sen de moruk. Görüşürüz.
Öpüyorum abi.
Evet arkadaşlar mesleğimizi icra ettik yine. Güzel bir şey yaptık. Kardeşimiz bayağı tarz yaptık. Oğlum orada var kardeşim. Neyse biz görevimizi yaptık. Sonrası beni ilgilendirmez moruk falan filan. O zaman ne yapıyorsunuz? Abone ol tuşuna basınç yapıyorsunuz moruk. Yorum atıyorsunuz falan filan ki bu tarz freak show'lar devam etsin. Biziz. Zınk.